Hocam Elazığ'da yeni bir deprem riski var mı diye size soruyorlar.
Var. Söyledik, dinlemiyorlar herhalde bunlar programı.
Hocam olabilir. Herkesin canı çok sıkkın, herkes çok üzgün. Ne olur siz de bir daha tekrar edin.
Var, var, var yani. Şu çizdiğimiz modelde gözüküyor. Dün akşam Fatih'in orada yaptığım, o kartonlarla yaptığımız modelde gayet güzel gözüküyor. Önümüzdeki hafta Kandilli'de bir seminer yapacağız. Arkadaşlarla bir araya geleceğiz. Kafaları tokuşturacağız. Bakalım ne çıkacak.
Öf. İnsanlar şeyi soruyorlar hocam. Ee, yani yıllardır konuştuğunuz şeyleri yeniden yeniden sanki hiç konuşmamış gibi konuşmak da bir bilim insanına böyle sanki e, ayıp ediyormuşum gibi soruyorum. Yani sizinle ne zaman program yapsam, ne zaman konuşsam her sorduğum ya sorduğum soruları yıllardır hep soruyorum. İnsanlar da hiç sormamışım gibi tekrar sormamı istiyorlar. Ee, çok değişik bir his bu. Ee, bir, bir binanın, bir zeminin güvenli olduğu nasıl anlaşılır falan gibi sorular geliyor size.
Vallahi eğer gevrek zemin şeyse, zemin tutturulmamış kayaçlardan oluşuyorsa, kum, efendime söyleyeyim toprak falan gibi şeylerden oluşuyorsa zayıf demektir. Sağlam kayaysa güçlü demektir. Bu kadar basit.
Ee, neden bu tarz depremler genellikle sabaha karşı oluyor?
Hayır, öyle olmuyor.
Böyle bir zaman
Hayır, öyle bir şey yok. Akşam olan var, öğlen olan var. Değil mi?
kaldı ki burada hem bir deprem, ilk önceki deprem sabaha karşı oldu. Ondan sonraki daha böyle öğleye yakın saatlerde oldu. Yani yine sabah denebilecek saatler.
Ya öyle bir şey yok. Bir de şey derler, efendim niye depremler daha çok yazın oluyor? Hayır işte al sana kışın ortasında deprem.
Evet, maalesef.
Yani arz kabuğu sormuyor günün hangi saatidir veyahut hava sıcaklığınız nedir, hangi mevsimdesiniz, bikiniyle mi dolaşıyorsunuz, paltoyla mı dolaşıyorsunuz diye sormuyor.
Depremlerin volkanik hareketlerle bağlantısı nedir diye sormuşlar size.
Volkanizma deprem yaratır, onun kendine has bir depremi vardır. Onlar böyle e, kümeler halinde gelirler ve magmanın yükselişini izlememize yardımcı olurlar. Ve bazen büyük kaldera dediğimiz dev kraterlerin çökümlerinde kendi kenarlarında normal faylar gelişir, onlar da deprem üretir.
Siz her konuşmamızda diyorsunuz ki Türkiye'nin en büyük meselesi aslında deprem değil, başka bir şey değil.
Cehalettir. En büyük mesele cehalettir. Deminden beri aslında onu konuşuyoruz. Bununla mücadele etmek lazım. Bununla mücadele edecek kişileri ülkeyi idare edecek mevkilere getirmek lazım. Kritik bu. Yaşam için önemli.
Zeminle ilgili İstanbul'da yapılmış bir çalışma var mı? Şu ilçede zemin...
Var, belediyenin yaptığı bir çalışma var fakat beni üzen e, bir önceki belediyeden bahsediyorum. Şimdiki belediyeden değil. Onun üzerinde eğim doğrultular yok.
Hocam.
Yani tabakanın eğim ve doğrultusu girilmemişti benim görebildiklerimde.
E, bu belediyenin de yaptığı galiba bir bina envanteriyle ilgili bir çalışma var. Yanlış hatırlamıyorsam.
Onu bilmiyorum.
Evet. Hatta Mustafa Hocaların da bir, bir yerinden dahil olduğunu tahmin ediyorum.
Onu bilmiyorum.
Öyle bir şey.
Olabilir. Olabilir.
E,
Yani zaten bina envanteri yapıyorsan, Mustafa'yı dahil etmiyorsan aklına şaşarım.
e, İstanbul'un Avrupa yakası mı Anadolu yakası mı e, daha sağlam bir zemindir? Arada bir zemin farkı var mı? Şurası karşılaştırma yapıp bu bölge daha denebilir mi?
Anadolu tarafının e, ikinci köprünün güneyi, birinci köprünün kuzeyinden bir şerit çiz şöyle sahile paralel.
Böyle birkaç semt ismi söyleyebilir misiniz? Böyle çok kafasına canlanmıyor olabilir insanların.
Şöyle Anadolu Hisarı sağlamdır.
Zor oturuyor.
Ataşehir sağlamdır. Efendime söyleyeyim e, şeyin kuzeyi, Kartal Pendik falan oraların kuzeyleri sağlamdır.
Hocam ben Kartal'da doğdum büyüdüm. Benim çocukluğumda bostan falan olan yerler vardı tren yolunun alt tarafı.
Evet, evet, evet.
Şimdi orada böyle otuz katlı falan binalar var.
İyi. İnşallah iyi yapılmıştır.
E, Küçükçekmece, Beylikdüzü öyle mi?
Oralar sakat. Oralar sakat. Oraların altı hem çok genç tabakalar, hele küçük çekmece. Yani alüvyonun üstünde oturuyor.
Avcılar.
Avcılarda Sarmasiye'nin killeri var ve denize eğimli. Onun için çok etkileniyor. Onun için de orada sık sık heyelan da olur.
Hep söylerler değil mi? Yani Türkiye'nin herhangi bir yerinde olan bir deprem avcılarda hissedilir diye bu.
Yani sık sık heyelan falan da olur oralarda.
E, tarihi Yarımada bölgesi nasıl hocam?
Sağlam. Çok sağlam. Kral Bizans iyi sismologmuş.
E, Etiler Beşiktaş bölgesi.
İyi seçmiş.
Ulus.
E, e, sahili hariç sağlamdır. Arkadaşım.
Bitiriyoruz hocam. Son beş dakikamız. Size söz verdiğim gibi saat dokuzda programı sonlandıracağız.
Evet.
E, evet, siz B B C ile röportaj yapacaksınız galiba değil mi?
Çünkü benim yetişmem gereken
Yanlış mı?
Andrew Marr'la. Andrew hmm. Marr burada nerede şey yapar bilmiyorum.
Evet.